Bugün Twitter'da neler oluyor diye bir günün değerlendirmesini yapalım. Günlerimizden 31 Mayıs saat 10.40 günlerden. Şöyle bir bakalım. Evet, akşam İnci Taneleri seyrettik. Son günlerde arkadaşlar dizilerimiz daha cesaretli yayın yapıyorlar. Bunlardan İnci Taneleri var. Kızılcık Şerbeti var. Ve tabii Kızıl Goncalar, onların içerisine bakarsan bir numarada gözümüzde. Bahar da güzel. Yani 4 günümüz diyelim şeyle dolu, dizilerle dolu. Dün akşam şeyin çok iyiydi ve şuradan şeyden bakalım. Onun Haluk Levent'in Filistin şeyine. Evet, Filistin'le ilgili arkadaşlar şeyini, evet, az önce Maltepe İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Fetih Yıl Dönümü şenliği 16.000 çocuk için söyledik. Onların dilinden kalbinin içindesin, içindesin Filistin şeyini yaptı, şarkısını söyledi. Tabii biz bunu Twitter'dan okuyup da buradan yayınladığı zaman telif olur mu? Biz sadece böyle verelim. İsteyen arkadaşlarımız izlesin. Ama buradan verirsek sıkıntı olur mu onu bilmiyorum. Yani Twitter'daki olan bir şeyi, paylaşılmış şeyi, çünkü YouTube şey değil bu. Olmaması lazım. Şöyle dokunduğumuz zaman
جوات قلبي انك ما مليح الأطفال لسه محرومين
yani bunu Haluk Levent'in bize telif atacağını sanmıyorum.
الدنيا كل حلوة ويا بالملاهي ولا يمسك سلاحي. جوات قلبي، جوات قلبي يا فلسطين.
Evet, böyle bir paylaşımı vardı. Tabii burada önemli olan o insanların Müslüman olduğu ya da hangi dine, hangi ırka şey olmaz zaman mazlum olanların herkesin yanında olması gerektiğini bir insan duyarlılığıyla göstermiş oldu bize Haluk Levent. Zaten her zaman her yerde insanlara o göze bakmamız lazım. Şu an çevremizdeki ve şu an konuşulan işte uyutma, köpekleri uyutma gibi kavramlara da o gözle bakmamız lazım. Yani burada eğer ki köpeğe yani yaşamış, doğmuş, yani biz nasıl diyorsak ki yani Allah yani nasibi olmayan herkes, her hayvan nasibiyle doğar, her insan nasibiyle doğar diyorsak, o hayvanlar da doğmasına izin veriliyorsa bir yaratıcı tarafından, <clears throat> evren tarafından benzeri. Çünkü onların hepsinin arkadaşlar normalde şeyle ilgili, yani yaşam süresiyle ilgili ve gördüğü yani ölme oranının yüksekliğiyle ilgili olarak doğum hızının da ona göre bir dengede olduğunu biliyoruz. Yani ne kadar ki bir hayvanın şeyi fazlaysa, yaşam içerisinde şeyi başkaysa, yaşam içerisinde ölüm riski fazlaysa ve ömrü kısaysa ona göre de doğurganlığı fazla oluyor. Yani bu bir doğa kanunu. Şimdi burada da köpeklerin doğmasına bir anlamda bu şekilde olmasına şey olmuşsa, bir yerde izin verilmişse, doğa bunu böyle öngörmüşse, bunun çözümünün o hayvanları uyutmak, öldürmek olmaması lazım. O hayvanları öldürme kaygısı duyan bir zihniyet aynı zamanda insanlara da yani emeklilere de aynı zamanda aynı mantıkla geçinemeyeceği kadar bir parayı verir ki onlar da kaba tabirle açlıktan ölsün şeyine gider bu iş. Çünkü aynı şeyler yani eğer ki siz bir ailenin yani bir tek emekli maaşla geçinen bir ailenin ki evi varsa diyelim ki, yani bir de evi yoksa zaten artık mesela İzmir Bornova'da yani bir ev kirası, yani bir asgari ücrete şeye, bir emekli maaşına ev tutmak artık mümkün değil yani. Ortalama 15 bin lira civarında burada kiralar.
Sadece Türk mahallesinde 12-15 bin civarında ve şu an emekli maaşı 10 bin lira. Yani eğer eviniz yoksa bir ev tutamıyorsunuz. O kadar söyleyeyim. Hadi biraz kıyı kent kesimlerde ev tuttunuz. O zaman da emekli maaşınız kiraya gidecek demektir. Ortada geçinmekle, yani pazara gitmekmiş, işte elektrik su ödenecekmiş. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Bunu da reva görür. Yani hayvana merhamet etmeyen, bitkiye, ağaca merhamet etmeyen insan da merhamet etmez. Bunlar merhamet etmez. Yani bunlar hepsi birbirine ilgili olan bir şey. Bir düzen arkadaşlar. Tabii ben şurada şeye de bakayım bir yandan. Arkadaşlar bir müsaadenizi alayım. Evet, şuradan gördüğüm zaman daha önce hiç yayın açmamıştım. Veli abi günaydın. Veli abi günaydın. Evet. <clears throat> Veli abi böyle bir de diğer kanaldan bir yayın açayım dedim de teşekkürler. Günaydın. Saat 10.48, 5 dakika önce günaydın demişsin. Şimdi evet, ne diyordum? Şimdi köpeğe Veli abi de bu konularda denk geldi. Onun şimdi gördüm. Her zaman biz yani her gün yanında köpekler için, şeyler için her zaman yanında getirir ve şöyle söyleyeyim, biz koşuya da bir yere gittiğimiz zaman da her zaman çantasında o yürürken biz elimiz boş yürürüz ya da en fazla bir su vardır elimizde ama o sırtında çantasıyla tanımadığı, görmediği, bilmediği köpekler için yanında şey getirir. Yani bu şöyle söyleyeyim ben, bir hayvana merhamet duymayan insana da merhamet duymaz. Bir ağaca, yani burada bir şeye, bir ağaca, bir yaratılmış olan bir canlıya merhamet duymayan yani insana da merhamet duymaz. Bunlar hepsi birbiriyle ilgili olan bir şey. Yani eğer ki birileri kalkıp da biz işte bunları öldürüyoruz, ediyoruz ya da bir yerde bir işkence ediyorsa, bir hayvana ve benzeri işkence ediyorsa onları bilelim ki o insanlar şeylere de bu anlamda eziyet ediyorlardır.
Bu şeylere de eziyet ediyorlardır. Onu söyleyeyim sadece. Bu dediğim gibi işte örneğin Veli abim devamlı yanında taşır. Yani kedi mamasını ayrı taşır. Köpekler için düzenli olarak kasabıyla devamlı şey içerisinde hep kemik yanında malzemeyle gelir, kemikle gelir. Etli kemikle gelir ve onları dağıtır. Bunun şeyinde bulunur Veli abim. Ben de bu anlamda onu paylaşmak istedim. Buradan arada bazı şeyler, güncel konularla ilgili bazen burada yorumlarımız olacak. Twitter'da ne konuşuluyor, ne yapılıyor, onunla ilgili kendi düşüncelerimizi bir yerde burada arada şey yapacağız. Bazen hayatlara dokunacağız. Evet, ben sadece bu şey konusunu, yani köpek konusunda insan duyarlı. Aynı zamanda nasıl biz Filistin'de şu an zulüm gören insanlara duyarlı olmamız gerekiyor. Çünkü bir orada doğmak bir anlamda onların, o insanların tercih ettiği bir şey değil. Yani İsrail'de doğmak da o insanların tercih ettiği şey. Bu bizim dışımızda gelişen şeyler. Ama bunlardan dolayı kimse de sorumlu olmaması lazım. <coughs> Ama orada doğan çocuklar, orada doğan insanlar şu an zulüm görüyorlar. Ve örneğin Suudi Arabistan 7 ay sonra kınama, 7 ay sonra, 7 aydır orada bir zulüm var. 7 ay sonra bir kınama gönderiyor. Ve düşündüğünüz zaman ve bütün dünyanın şu an iletişim olarak herkes bunun farkında. Yani bundan şu an bir 40-50 yıl öncesi olsaydı o zaman işte haberleri yok. Sadece işte şudur budur bazı şeyler diyebildik. Ama şu anda artık herkesin elinde telefon var ve anlık olarak bir bomba geldiği zaman nasıl bir kıyım yaptığını herkes anlık olarak canlı olarak izliyor. Ve bu anlamda seyirci kalıyorlar. Ben sadece bunu paylaşmak istedim. Arkadaşlar arada bir böyle şeyim olacak. Böyle yayın açacağız bazı konularla ilgili. Tabii ben bugün yayını açılıyor mu diye baktım. Açıldığını gördüm. Yapacağız bundan sonra. Bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Zaten bugün rahatsızdım. Sesim de şeydi ama bunu denemiş oldum. Arkadaşlar hepinize mutlu yarınlar dilerim.